Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün duyurumuz var. Arkadaşlar bu arada bir sürü duyuru yaptım. Birinci duyurumu söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunların patronu kanalının oyun kanalı yapacağım arkadaşlar. Bütün serileri işte Aliyan'ın deneyleri serisini falan OYNPTRYT kanalında eğlence kanalı açacağım arkadaşlar. Mesela böyle yani görüntülü videolar açacağım o kanalda. Bu kanalda da arkadaşlar oyun videoları açacağım. Bu arada arkadaşlar ben bu kanala hani TikTok attıydım ya. Arkadaşlar kendim yaptığım TikTok kulüp açtım arkadaşlar. Bu kulübe gelin, tamam mı? Kulübe gelin. Kulübe gelenlerle TikTok videosu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bir maça girek, yani anlatacağım işte. Arkadaşlar bu arada bu da bilgisayardaki hesabım.
Ben de elmaslarımı alıp sonra gidiyorum.
Şu an arkadaşlar bu benim bilgisayardaki hesabım. Bu arada 40 abonede çekiliş yapacağım arkadaşlar. İsterseniz bir tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Arkadaşlar
Batıyor. Çok iyi, çok iyi.
bir de ben
Ya!
bu kanalı şimdi oyun kanalı yapacağım arkadaşlar.
Kazandık zaten ya.
Diğer OYNPTRYT kanalını yani görüntülü video o kanalda da görüntülü video falan atacağım.
Allah ne yapıyor? Hep devam ediyor.
O adam var lan.
Geçiyor lan.
Öl lan öl.
Babam geçiyor.
Pat.
Geç al.
Arkadaşlar söylediğim gibi bu kanalı ben oyun kanalı yapacağım arkadaşlar.
Ben size daha ne yapacağım?
OYNPTRYT kanalında eğlence kanalı yapacağım arkadaşlar.
Evet la. Gıysan gıy parçala.
Bu arada yandan Berat'ın sesi gelebilir.
Gıy parçala la. Gıy parçaladım.
Öl bakayım sen. Ah! Arkadaşlar bir de ben bu kanal oyun kanalı yaptığım için bir de Brawl Stars bug'larını göstereceğim.
Bir de TikTok çekeceğiz. Yani Brawl Stars TikTok.
Ama Berat beni dinlemediği için belki onu almayabilirim. Yapmıyor yani.
Ama efsane yapıyorum ben. Arkadaşlar bildiğiniz falan. Zeki.
Arkadaşlar ben bir de 33 abonede veya 35 abonede oda vlogu çekeceğim.
Ana! Asla. Oyna çaktak bela. Takla bela hadi.
Minecraft videosu çekeceğim.
Oyna. Sısık adam.
Ne var? Sık. Sık sık. Çek oraya sıkıyor.
Dediklerim bu kadar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, Ali'nin deneyleri serisinde Mentos videosu attım. Bayağı izlenmiş, like gelmiş.
Sizin bina gitti.
Arkadaşlar, o zaman videomu bitiriyorum.
Bakın.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Gidiyor.
Videomu bitiriyorum. Bay bay.